Evet, şu anda belediyemizin atölye sorumluları Osman Usta ve Ferhat Bey ile beraberiz. Evet Osman Ustam, bu yeni yapılan atölyede bundan sonra ne gibi çalışmalar olacak? Belediyemize ne gibi katkılar olacak?
Şimdi bu yaptığımız, kurduğumuz atölyede orman masaları, piknik masaları, üstü kapalı masalar, park bahçeye ait e, bahçelerimizin çitleri, korkulukları, bunları hep biz kendimiz yapacağız. Artı e, çocuklar için oyun grupları, ahşaptan oyun grupları üreteceğiz. Yani ahşapla ilgili ne varsa hemen hemen hepsinden faydalanacak belediyemiz.
Bundan sonra hiçbir şekilde dışa bağımlı değiliz. Her şeyi kendimiz yapacağız.
Ahşap konusunda dışa bağımlı değiliz. Kendi malzememizi kendimiz üreteceğiz. E, gerektiği zaman da dışarıdan da talep olursa dışarıya da üretmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar yapacağız yani. E, artı başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bize bu atölyeyi, bu imkanı sağladığı için. Belediyemize büyük bir gelir kaynağı da olabilir ileride bu. Tekrar başkanımıza teşekkür ediyoruz.